Cihan Deniz Aslan, e, Merzifon Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bilgisayar öğretmeniyim. E, projemiz e, Ulusal Ajans kaynaklı e, bir gençlik projesi. Projemizin ismi Demokratik Toplum, Demokratik Okullar. E, projemizde e, proje koordinatörümüz ismi Muhammed Güneşdoğdu. O da Merzifon Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi müdür yardımcısıdır. E, projemiz e, Gümüşhacıköy merkezli. E, toplam dört tane gençlik grubumuz var. Gençlik gruplarımızın üç tanesi yurt dışı e, kaynaklı. Birisi Romanya, birisi İspanya ve Litvanya ortakları. E, yerel ortaklarımız ise e, Merzifon Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeki Genç Eğitim Gönüllüleri grubu, e, Gümüşhacıköy Tarım ve Eğitim Kurumları Yardımlaşma Derneği Gençlik Grubu ve Ankara'da e, Mehmetçik Anadolu Lisesi e, Gençlik Grubu e, projemizin ortakları. Yaklaşık on gün sürecek e, bu proje programında e, çeşitli aktiviteler, demokratik okullar üzerine yapılan münazaralar, e, tiyatrolar ve benzeri e, etkinliklerin yanı sıra işte Türkiye eğitim sistemi, işte Litvanya eğitim sistemi, diğer bütün e, grupların, gençlik gruplarının e, eğitim sistemlerini ele almış durumdayız. E, burada tabii sadece etkinliklerin yanında gezilerimiz de mevcut. E, Gümüşhacıköy, Gümüş, özellikle Merzifon, e, Amasya ve Samsun etkinliklerimiz olacak. E, burada tabii e, değerli devlet büyüklerimizin katkısı çok büyük. Özellikle e, Merzifon Belediyesi Başkanı Alp Bey e, bize sunduğu imkanlar ve desteklerden dolayı ona çok teşekkür ediyoruz. E, burada Merzifon'umuzu tanıtmak öncelikli amacımız. İnşallah e, bu konuda vakıf oluruz bu duruma. İnşallah gelecek yıllarda daha büyük projelerde, daha gen- büyük gençlik projelerinde e, burada Merzifon'umuzu temsil ederiz. E, ülkemizi temsil ederiz. İnşallah e, gelecek günlerde göreceğiz hep birlikte. E, bu konuda herkese teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Erhan. Ee, projeye Ankara'dan katılıyorum e, ve burada olmaktan e, son derece mutluyum. E, demokrasi e, günümüz ülkeleri açısından, günümüz dünyası açısından çok önemli bir kavram e, haline geldi. Bunu e, son zamanlardaki e, ülkeler arasındaki anlaşmazlıklardan da e, görüyoruz. E, bu konuda bir çalışma yapıyor olmak beni gerçekten çok mutlu ediyor. E, burada e, yerel yönetimlerin e, biz gençlere ve demokrasiye vermiş oldukları desteği e, yakından e, görüyoruz. E, keza bunun e, bugün birkaç örneğini yaşadık. Bunun e, bir tanesi de e, Merzifon Belediye Başkanımız e, bize göstermiş oldu. Kendisine buradan teşekkür etmek istiyorum. E, gençliğe vermiş olduğu önemden dolayı ve ülkemizdeki e, turizmin özellikle de e, gelişmesine kat, e, Kattığı e, desteklerden ötürü teşekkür ediyorum. E, bugün Türkiye açısından konuşacak olursak e, dış, dış ticaret açığımızın e, neredeyse yüzde kırk üçü e, turizm gelirleriyle e, giderilmeye çalışıyor. E, bu yüzden e, turizm gerçekten e, ülkemiz için çok önemli bir konu ve e, belediye başkanımızın da bu konuda e, çalışmaları olduğunu burada görmüş oldum. O yüzden e, kendisine teşekkürü bir borç biliyorum. E, buradaki yerel insanlar da gerçekten çok sıcakkanlı. E, gençlere onlar da çok önem veriyor, çok saygı duyuyor. Ve biz gençler de e, onların bize olan bu güvenini, bu beklentisini boşa çıkarmamak için elimizden geleni e, yapıyoruz. E, bizlere fırsatlar verildikçe onlara e, neler yapabileceğimizi göstermek adına elimizden gelen her şeyi yapmak için e, hazır bir şekilde burada bekliyoruz. E, bu konuşmayı e, yapmış, yapıyor olmaktan dolayı da çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
E, merhaba, ben e, Tuğba Yazıcı. E, üniversite öğrenciyim, öğrencisiyim. E, buraya Ankara'dan katılıyorum. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, bu projede bulunduğum için çok mutluyum. E, çünkü burada bir- birçok kültürle kaynaşma imkanı bulduk. E, bu bize, e, biz gençlere verilmiş çok büyük bir şanstı. E, Özel, e, özellikle ben başta e, belediye başkanımıza, valimize, kaymakamımıza teşekkür etmek istiyorum. E, buradaki e, gerek Gümüşhacıköy'de gerek Merzifon'daki halk bize çok sıcak davrandı, bizleri çok sıcak karşıladı. Onlara teşekkür etmek istiyorum. E, bizim konumuz demokrasiydi. E, demokrasi bizim için çok önemli bir kavram. Türkiye için çok önemli bir kavram. Çünkü Avrupalı insanlar e, bizi bir Orta Doğu ülkesi olarak tanıyorlar. Bizleri yanlış tanıyorlar. Bizleri e, Irak gibi, İran gibi, sınırımızdaki komşu ülkelerimiz gibi sanıyorlar. E, demokrasinin önemli bir unsur olduğunu anlatmamız açısından bu proje bizim için çok önemliydi. E, buradan ayrılırken e, bana çok güzel hatıralar, çok güzel arkadaşlıklar kalacak. E, projede emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Aslında keyifli bir gündü benim için de, çok yorucu bir gündü ama e, dünyanın neresinde olursa olsun gençlerin yaşamış olduğu coğrafyaya, dünyaya verecek çok şey var olduğunu bir kez daha gösterdiniz. Hepinizin yüzünde bir enerji var. Hepiniz aslında belli bir birikimi, tecrübeyi annelerinizden, babalarınızdan almış olduğunuz, toplumunuzdan almış olduğunuz değerleri yaşamış olduğunuz yere taşıyabiliyorsunuz. Bu önemli bir şey. Her şeyden öte hepinizde bir özgüven var. Bizim aslında toplumumuzun ihtiyacı olan da gençlerimizdeki bu özgüvenin normal, hani patlama diyorlar ya, ben patlamasına gerek yok. Normal bir özgüven bütün gençlerimizde, toplumda olduğu zaman inanıyorum bu ülke çok iyi yerlere gelecek. Ee, bizim e, Her zaman gençlerin yanında olduğumuz söylemi sözde değil, hakikaten özde yapmaya çalışıyoruz ama bu programda, bu etkinlikte, bu çalışmada gerçekten bize de farkındalık yarattı. Ben bu çalışmada emeği geçen herkese, gerek öğretmenlerinize, gerek grup liderlerinize, gerek katılım sağlayan e, arkadaşlarımıza ama her şeyden önce bizlere güvenip sizleri buralara gönderen anne, baba, onlara çok teşekkür ediyorum.
Tabii.
Çünkü bizi daha çok onlar motive ettiler. Ben hepinizin ömür boyu mutluluk içerisinde, afiyet içerisinde yaşamanızı istiyorum.